Nur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görsel sanatlar dersimizde evimizde bitmiş olan peçete olabilir, rulo kağıtları olabilir. Onların içinde bulunan rulosundan çiçek yapmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle rulolarımızı makas yardımıyla belirli bir noktasından ayırıp kesmeye başlıyoruz. döndürerek hızlı bir şekilde kesiyorum. Farklı kalınlıklarda olabilir. Evet. Şimdi bu şekilde elde ettikten sonra bunu yavaşça kenarlarını bastırarak bir açalım. Bakınız böyle. Sonra Herhangi bir yere sıktım boya yardımıyla rulomun belirli bir kısmını boyaya batıracağım. Sonrasında döndürerek her tarafa eşit dağılmasını sağlayacağım. Çiçeğimin bütün yapraklarına boyayı bulaştırıyorum. Şimdi bazı kısımlarına gelmemiş. Oraları da tespit edip üzerine batıralım. Evet. Her tarafını hemen hemen boya yaptım sayılır. Şimdi kağıdımı yatağa tutuyorum ve kağıdımın üzerine bastırıyorum. Bu şekilde üzerinden de geçelim. Parmaklarımız boyu olabilir. Hiç problem değil. Şimdi kaldırıyorum. Dice bastırıyorum. Evet. Yaprakları hazır. Şimdi keçeli kalemle ortasını bir yuvarlak çizelim. Yaprağımızın tomurcuğunu oluştursun. Şimdi sapına da yapalım arkadaşlar. Yeşil çöp kullanacağım. Şımarıyoruz. Şimdi, Şimdi yaprağını da yapalım. Siyah rengi kullanmayı tercih ettim. Evet çiçeğim hazır. Siz de evde bu şekilde pratik yollardan çiçek yapabilirsiniz.